Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dakika bir gol bir ama ya. Oradan vuracağını sanmıyorum. Hayır, öl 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 öl. Git git git, gelme. Bom. Canıma da değsin. He, ne oldu he? Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? Vuramıyor mu? He, vuramıyor mu? Up up up. Hiç o iyi olmadı, hiç iyi olmadı, hiç iyi olmadı. Allah'tan arkadaşını öldürdü. Allah diye sıkacağım. Bom bom. Heh. Uçtu kafası. Ölsün. Yes. Yes, devamke. Şurada gizli bir yer mi var? Ya nasıl tahmin ediyorum? Neresi? Boru var orada. Aa, ekstra kalp. Kahraman canı arttı. Tabii ekstra bir de bu var değil mi? Yemezler. Wow, hoba. Sana bir şey söyleyeceğim. Burada da bir tane boru var. Of. <coughs> Ay korktum ya. Oo. Hayır. Bunu yapmak zorundaydım. İşte bir sürü gizli yer var. Onlardan ikisinde de can buluruz ya. İkincisi 4 tane canımız var. Yani 2 çarpı 1 çarpı 4 4. Evet, hayatımda yaptığım en büyük hatadı. Tüm zorlukları geçin, son kata ulaşın. Hiç bunu bilen birisi vardır. Mermini boşa tüketme. Tek attı. Şu ne?
Ha, böyle aşağı çekecektik. Ama olsun, aşağı çekmeden de hallettim. Şaka mı yapıyorsun ya? Cidden koptu mu o? Cidden en güvenli gördüğüm dal koptu mu cidden? Neyse, damage yemedik. Ama yine de fall damage var. Gel gel. Abi buradan nasıl hayatta kalacağım? Neyse boş ver. Ah! Ah! Allah diye gidip. Ana! <laughs> Bu arada şaka maka üzüldüm ya. Neden biliyor musun? Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim yaptı böyle. En sonunda aşağıdaki çukura düştü ya. İşte buydu. Aşağıdaki çukura düştü ya. Cidden çok üzüldüm ya. Ya onunla kapışmak istiyordum. Sırf altın için değil bu arada. Yemin ederim. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Ya cidden mi? Bunu bana yapamazsın dostum. Zombiler insandır ve insanlar zombidir. Cidden birinci bölümü tekrar mı bitireceğim? Yok. Bu birinci bölümmüş. Az önceki zor moddu galiba. Sağ altı kalibre edin. <laughs> Beni neden korumadın?
Oh! Ha, orada. Görmedi beni. Aa! <laughs> Şapka var. Ben Noel Baba. Ben Noel Baba'yım. Merhaba say. Ne hediye vereceğimi biliyorum. Ölüm. <laughs> Tamam, belki bu komik olmadı. Ama inan fantastikti. Uy! Sessiz katil. Silahsız 50 düşman öldür. 10 tane öldürmüşüm ama ben. Aha, kutu parçalandı ya. Bir hesabıma yazdı. Hadi. Hadi. <gasps> Hayır, hayır. Allah'tan burada ezerken beni öldürmedi. Çünkü öldürseydi gerçekten ölmüştüm. Güzel ateş. Neden ı'ları iyiye çeviriyor ya. Güzel ateş bak. Wow. Güzel ateş diyor mesela. Yani neyse, onu da almayacağım. İzleyecektim şimdi onu. Uy uy, bir güzel içinden. Ben hayır, yukarı. Uhu. Gizli yer mi? Aşağı mı gitmemiz gerekiyordu? Ana, aşağı gitmemiz gerekiyormuş. Aa, bu ne? Ay, yakın dövüş silahım da var. Bom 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 diye dalabiliyorum. Süper. Demek aşağı gidiyormuşuz ha? Oo, bir de bununla da sınırlı değil. Şş, ben buradayım. Tek istediğim buydu dostum. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik ve videonun da sonuna geldik. Tekrar hatırlatıyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.